Hayda.
Bu ne ya?
Evet, yeni bir Rocket League videosuyla karşınızdayız.
Hayda.
Ben Aristokrat ve Solsi bir takıma geldik şansa. G V T, İlker Mustafa ve Kalpiret Uğur yeni arkadaşımız, o da bir takıma geldi.
Alın gelsin.
Uğur için acıklı olacak sanırım. Böyle güçlü rakipler arasında. <laughs> Hadi be yavrum, roketim yetmedi. <laughs> Var ya ne uçtum ha. Gaza geldim bir an için.
Üzgünüm.
Gönder kanki. G V T vurdu. Baba gönderiyor topu.
Aa!
Ben bıraktım ve gol.
Ya bana bana vurdu ya.
Ben bıraktım ve gol de bak. Ben bıraktım.
Kanka
<laughs>
Ben orada birisinin alabileceğini düşündüğüm için öyle bir attım.
zıplayacaktım.
Kimse yokmuş orada da.
Zıplayacaktım, zıplamadım. dört puan, iki puan. <laughs> Gayet iyiyiz, iki puan. <laughs> Beyler biraz...
İki puan hala bana dil satıyor bak. Baba baba baba. İki puan. Kendisi dört puan üstünde. Ulan Süleyman.
Hayır dört puan, iki puan dedim zaten. Ben de dört, iki, dört puanım ya, o yüzden dedim.
Ya Süleyman bıraksana.
Kanka bırak diyeceksin, ben dalmışım.
<laughs> Bas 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 bas.
Yürü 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 yürü.
Bunlar şimdi rakip çok güçlü. Değil ama
<laughs>
Geri vites şekli.
<laughs> şey yani takım arkadaşları uyumlu oynayabilirler yani.
Değil ama.
Öyle gözüküyor. F bıraktım.
Hmm.
Lan.
Önüme aldım, bırak.
Öyle. <laughs>
Ah be. Biri beni patlattı.
Ya oğlum bak bana yemez Talha. Yedi.
Boostum yok benim.
<laughs> Çok güzel vurdum.
Gol. Süleyman muhteşem vurdu. Solsi kaçırdı. Puh! Solsi nasıl kaçırıyorsun oğlum sen topları ya?
Al. Kanka topu önünüze attım.
Abi seni hiç sormayalım.
Lan boost verin lan.
Kestim onu.
Oğlum.
Caterpillar, cat diyorum, Caterpillar diyecektim ya.
<laughs>
Solsi, Solsi, Solsi'yi banlayın.
Kettle.
<laughs>
Hayda.
Uğur'dan güzel vuruş. Araya girelim bari, atamayın.
İlker.
Yıkarım.
Çekerse bende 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 bende.
<laughs>
Ya nereye sekiyor oğlum ya?
Güzel abi.
Sen de kanki.
Çekti abi.
Sosu yolla. Bak top bana gelir.
Eyvah eyvah.
Sıfır nitro. Sıfır nitro.
Çekil.
Sıfır nitro da
Süleyman kaçırdı.
G V T de
Solsi devam
Oha.
kaçırdı.
edecek mi? Solsi'den muhteşem bir pas ve Aristokrat'ın vurdu top direkt.
Ne?
Ulan ne döndü öyle direkten?
<laughs>
<laughs>
Arkadaş adalet bu mu?
Adaletin bu mu dünya?
Al. Atarsın. Ah be. Kapital kalpiretmiş. Kalpiret boşa geçti.
Kapital.
Süleyman.
Hı?
Vallahi yeni isimler uyduruyoruz.
<coughs>
Ah be, vuramadım ya.
Ne?
Var ya.
Süleyman iki gündür Bursa, Adapazarı, Sakarya.
Ya Allah.
He.
Öldüm öldüm dirildim ya.
Ben sana Bursa'ya gidince ara beni dedim.
Oğlum patronla gidiyorum, patronla tek değilim.
Ay senin patronuna yolladım. Sen de Solsi. Aç ortanı bitireyim işlerini.
Solsi aç aç Solsi. Ay!
Oo, Ali'den güzel kaldırdı.
Muhteşem kaldırdı.
Lan. Allah bustu da aldı lan.
Al. Bak bunu gol atın. Çevirin.
Allah'ın oğlum bırak sen. Çekil.
<laughs> Kaykıl. Niye kimse vuramıyor?
<laughs> Ben İlker'e saldım İlker'e.
Hadi abi. <laughs>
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 Abi çok karambol oldu ama bakayım bir. Şöyle vurayım. Geçin ortaya beyler.
Evet.
Geçtim abi at.
Bak o harika attım. Vallahi harika attım. Kanka vursana ya.
Oğlum çok dik düştü ya top. Dik. Ana nasıl geçti? <laughs>
<laughs>
İlker'den güzel bir şey geliyordu da.
G V T'den Ali'ye fake.
Ne yapıyorsun lan Jiviti?
In the house.
Abi. Abi geliyor sandım da gelmiyormuş.
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Hadi bak. Hadi bak. Ulan.
İlker İlker neredesin? İlker buz basarak dönüyor.
Vay beyler, biz adamlar dedik ki yeneceğiz meneceğiz dedik, bir golü zor attık ya.
Ay, yeniyoruz zaten.
İşte bir golü zor attık işte.
Ulan bırak.
Problem orada.
Oğlum Solsi'ye bir vurdum, diğer roketin üstüne düştü herif ya.
İşte bu kadar şanslı.
Uf be.
Aç ortanı.
Solsi güzel bir orta yapıyor. Hadi oğlum.
Lan ah be var ya.
Süleyman'ın üstüne bindim ben yanlışlıkla ya.
Arabalar çarpıştı.
Solsi'den güzel bir aha. Havada iki double double yaptılar.
Evet, kral affetmedi.
Tutamayacağını fark ettim. Ben de kalktım. Yoksa
Mustafa'yı da çarpıştırdı toplara. Sonunda golümü attım. Evet. Yani biz rakibi daha çok atmamız lazımdı.
Aha.
Böyle hani daha çok bekliyordum ama iki gol az geldi yani bana.
Ah be.
Aha Solsi'yle durduğumuz pozisyona bak. Ulan.
Şimdi devam beyler, bir oto daha yapalım. Yani iyi oldu böyle. G V T ben Ali olursak böyle tam böyle tadından yenmez bir maç olacak gibi geliyor. Oto üç iki bir bastım arkadaş. Vallahi olmadı. Solsi, İlker Mustafa ve ben Aristokrat, Kalpret ve G V T. Evet, maç tam böyle dengeli oldu gibi şu anda. Hadi ben de alıyorum. <laughs>
Ops, teşekkürler Süleyman.
Sıkıntı yok. Bizim eleman.
Aha.
Ya.
Gol mü?
Nereye gol?
Buraya ah be. Tam şey
Buraya mı? <laughs>
şey yapamadım.
Süleyman abi.
Evet.
Sen Phasmo'yu sevmiyor musun ya? Korku oyunu var ya.
Yok ya, oynamıyorum korku morku.
Yemiyor.
Outlast vardı bende çok. Hacı ben oynarken böyle kulaklığı takıyorum, etrafı karartıyorum. Tamam mı?
E biz de öyle oynuyoruz.
Ya bırak ya, sizin oynadığınız oyun mu?
Vallahi öyle oynuyoruz lan. Oğlum sen bizimle şu şeyi oynasaydın, Devour oynasaydın görecektin halimizi zaten.
Ee,
Var çok iyiydi ya.
<laughs> Harbiden.
<laughs> Altıma sıçtığımız pozisyonlar oldu yani.
korkudan ye.
<laughs>
Kestim onu kalpireti hadi. İlker yapıştı kardeşim.
Mert'in ölmeden önce fotoğraf var bende.
Ha.
Gönder Mert. Valla çok şey oluyor ya korku oyunları. Ve mükemmel bir vuruş.
Biliyoruz abi.
Ben attım.
Sen tut, tutamıyordun zaten kanka.
Yani tutamayacağım, tutacağım demedim ki oğlum, ben attım dedim ama.
Tutmaya çalıştım baktın tutamıyor. Atayım dedim bari. Baksana. Zaten girmiş o top.
Ben attım işte. Yo girmedi. Ben girmeden attım işte.
<laughs>
Allah Allah.
Evet. Burada bir farklı bir skor gelir mi? Allah, roket gitti.
Geçin oğlum ortaya. Tamam adam geçmiş oraya.
Oo, yetişti benden önce ha.
Güzeldi.
Şu üç ve üçü ben oynayamıyorum arkadaş ya. Çok karışık geliyor bana ya.
Ben de ya.
Ben de çok kalabalık.
O bir kişi var ya.
Ortalığın amına koyuyor. <laughs>
<laughs>
Arkadaş oyun bu. Burada da oynarsınız. Hadi bakayım.
Lan Süleyman.
<laughs>
Orada ben bir...
Ha şu <laughs> bilerek
Ya onu da aldı ya.
Pas pas pas.
yapıyorum. Ya ben arkaya gitmedim bilerek de roket topluyordum. <laughs>
Adam öndeki roketle toplaya toplaya gitti lan.
Ya baktım ki sen alacaksın roketi dedim almasın. Ben de videoda eğlenceli bir şey olsun. <laughs> Sosi vuruyor. Evet maç
<laughs> Süleyman kaçırdı.
kızıştı.
Aha.
Oha. Ne oluyor lan?
Süleyman bıraksana.
Kızıştı maç.
Ah be.
Sana niye bırakayım kanka, sen bizden takımdan değilsin, bir şey değilsin.
A- Ali abi
Olsun.
<laughs>
Ya senin takımında, senin takımında olsam da bırakmıyorsun ki anasını satayım.
öyle bir bağırıyor ki.
Pardon.
<laughs>
Nereye lan?
Vur Süleyman abi.
Aha. Oğlum çok balık vurdun o topa.
Oo harika pas.
O balık çok balık vurdun.
Sorse sorse yapma yapma.
Ne yapmayayım ya?
Çekil diyor ya.
Kestim yani sen de.
Bob.
Hadi lan.
Çok güzel dokundum. Top gelir. Top gelir, gol olur beyler. Yapıştırın.
Nereye oluyor lan?
Nereye oluyor abi ya?
Süleyman topu vuramaz.
Ah be, vuramadım harbiden ha. Sol sende. Oo, kaleye giden top.
O böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs>
Balık ya.
Önünden geçen topu vuramıyorsun. Sana diyor ki balık.
Önünden geçen top mu?
<laughs>
Aramızda bir kilometre var ama. <laughs>
Kanka çok hızlı atmış yalnız ha gerçekten. Bir kilometre olmuş. Maç bir anda üç iki oldu.
Vurma vurma. Süleyman abi.
Vur vur.
Vur, vurma diyor Süleyman abisi. <laughs>
Vurmadım ya zaten. Üçte birbirine girdi.
As. Tövbe.
Bırakın bana. Ah be. Sen vur.
Dört kişi içinden biri patladı.
Sen vur oradan diyecektim. Wow, Mustafa'ya bak, helal olsun.
<laughs> Abi.
Oh. Çok güzel çalım attım.
Sen de kaldır topu.
Ulan top gitti Mert'in önünde kaldı. Kaldırdın oğlum şöyle.
Geç sen içeri.
Ya.
Bu ne ya, herkes uçtu.
Herkes uçacak. Bak ya.
Pardon kanka, önüme geldi ya. <laughs> Roket alacaktım tam.
Oğlum ben sağa kaçtım, sen sağa geldin.
<laughs>
İlk ipnelik yapma şimdi Süleyman bak.
Ya bu mıknatıs etkisi denen bir şey var kanka, oyunlarda oluyor öyle.
Allah!
<laughs>
Yanından geçen topa vuramadı.
Bende bende.
Oğlum hastayım hastayım valla oynayamıyorum doğru düzgün.
Grip mi oldu yine?
Ya bak oynayamıyorum yoksa ben Mert'ten yer miyim lan o çalımı? Çekil lan Mustafa. Bak hareketlere bak. Bak, bak hareketlere bak. Süleyman ne haber?
İyi gel, senden ne yapıyorsun?
Lan oğlum ananı nasıl kaçtı lan top?
Lan bıraktım ki atsın diye. Atmadı.
Ha siktir lan.
Atamadı. Bıraktım vallahi bıraktım ya. Arkadaşlar gördü. Al Mert. Aç ortanı, bitireyim işlerini.
Oğlum hiçbir yerde roket yok anasını satayım ya. Ah rok rok rok. Pas attım lan adama.
Ah be, var ya çok güzel geldi. Vuramadım.
Ya bana niye vuruyorsun?
Ne yaptın?
Ben vurmadım.
Ne yap ne yapacak?
Aha!
<laughs>
Pardon, ne yapacak? Ne yapacak?
<laughs> Az daha oluyordu ya.
Çok güzeller.
<laughs> Roketim
Sen
Çok güzel.
yok. Hiçbir yerde roket yok.
sen benim adamıma vurursan
Şuraya bak Allah'ım yarabbim.
Hadi lan bir gol.
Ali abi vuramaz ama.
<laughs>
vuramaz dedim, vuramadı harbiden.
Hadi hadi.
Ben, ben şöyle bir şey yapacağım.
Sana bıraktım.
Ya.
Nitro çıkmadı ya.
Ben de şöyle bir şey yapayım.
Nitro bir daha çıkmadı.
Oğlum neredesiniz?
Çok güzel.
Bomboş.
Hı mı?
Nitro'yu alamadım. Çok güzel.
Ne oluyor lan? Bizi hı mı yaptı?
Nitro'yu bir daha alamadım. Çok güzel.
Sen yaptın herhalde. Hadi vurun topa.
Ben salmam onu. Salmam onu.
Hadi be.
Gönderdim. Top bende.
Vur. Hadi.
Kerpılot beni kesti. Ulan helal olsun be.
Helal lan.
Mustafa'ya bak.
İ- İlker gol attı. İlker'i banlayın.
<laughs>
Yarabbim. <laughs>
<laughs>
İlker bir gol attı yoksa puanı çok düşüktü. Adam en sonunda sinirlendi.
İlker gol attıysa İlker'i banlayın.
Aha.
Evet.
Ne oldu? Kim geldi?
Seto diğer gel.
Civit oyunu bırakmış gibi şu anda. Bu golden sonra daha <laughs>
Nasıl ya? Ha. Geldim abi.
ağlamaklı oldu herhalde.
Ama benim taktiği kimse yapamaz aman.
Siz de beyler vurun.
Ya Allah!
Mert kurtar topu.
Hayır bana vurdu ya.
Geliyorum.
Neyse ben vurdum. Hey.
Tamam Mert'i banlayın.
He.
Kestim.
Eee. <laughs>
Kestim.
Süleyman abi hile bence.
Aynen.
Tabii lan Süleyman hep hile kullanıyor.
<laughs>
Her oyun değil.
<laughs> Kalecilik hilesi.
Beyler güzel maçtı. Devamı gelsin mi? <laughs>
<laughs>
Rakibi, rakip istiyorum Solsi'yi.
İstemeseniz de geliyor. <laughs>